Dur bir şey, çok küçük bir müzik açacağım.
Çok güçlü kısacağım onu.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Günaydın arkadaşlar.
Oynayacağız. Sol üstte rolün.
Sol üstte rolün gözüküyor.
Selamun aleyküm. Böyle mi oynanıyor bu oyun?
Aleykümselam.
Aa bir dakika.
<chuckles>
Günaydın abi.
O
Merhabalar.
nasıl ya? Onlar konuştuklarında Discord şeyde yapıyordu. Böyle kırmızı kırmızı çiziyordu etrafını.
Ne?
İzlediğim yayında.
Voice chat mi kullanmamız gerekiyor acaba? Var mı öyle bir şey?
Aa.
Hiç öyle bir ayarı yok ama.
Onlar da öyle oluyordu ya.
Ö- ö- öyle bir ayarı yok ama. Ayarı yok. İyi. Space diyorlar.
Space.
Space. Aa, ne oluyor Space'te?
Ha, konuşurken space basıyorsun. Böyle.
He.
Mesela Tukan abi, ben şu an konuşuyorum.
Şu herkes bastığı için hiçbir şey anlamıyorum.
Ben sarayım.
Tamam. Okey.
İpe trolleme.
Normalde tamam. Okey. Baş o zaman ilk gün
Discord'u kapatacağız mı?
ha Space'te konuşucu oyundan konuşmuyordur ya. Sadece konuştuğumuzu belli ediyoruz.
Yok, el kaldırma gibi.
Ha, anladım, tamam, pardon.
Evet, el kaldır.
Tamam.
Rane'ye oy verdim mesela evinin üzerine tıklayarak. Öyle oy veriyorsun.
Elinin üzerine tıklayarak mı?
Evinin.
Evinin. He, tamam, vermeyin oyuna.
Oyunu geri alabiliyor musun?
Verme. Atlaya tıklıyorum geri. Oyunu geri alamıyorum.
Geri almaya çalış oyunu. Alamıyor musun?
Bak
Atlaya tıklasanız oyunu geri alamıyorum.
<chuckles>
şu yukarıda baş kürsü var bak, başkanlıkla ilgili bir şey var harbiden yukarıda. Başkan mı seçeceğiz?
Şu an birine başkanlık mı veriyorsun?
Aa, başkanlık seçiyoruz şu an Agro'daki gibi. Tamam, o zaman aday olan var mı arkadaşlar?
Aha, Rane başkan oldu.
Acaba ben başkanlık oyunu Rane'ye mi verdim?
Ee, Rane başkan olmak istiyorsa yüksek ihtimalle katildir ama ben oyumu veriyorum Rane'ye, bakalım.
Hayır. Bana kaldı.
Aa, Mert'e kaldı, evet.
Moderatör seçildi diyor. Aynen.
Gözcü. Tartışma başladı.
Selamünaleyküm.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Aleykümselam.
Kimse ölmedi.
Evet.
Evet, kimse ölmedi.
Katiller işlerini çözememiş gibi.
Öldürmeyi bulamadı galiba.
Investlerimiz bir şey yapmadı mı ya?
Arkadaşlar konuşmak istiyorum.
Evet, dinliyoruz moderatör.
Ee, ben e, şeyin evine baktım. Cordyceps'in evine baktım. Orada Sait Sarp eve bir girdi. Sait Sarp rolünü söyler misin kardeşim?
Ee, rolümü söylerim. Doktorum ama girmedim hiçbir eve.
Seri pis yalancı.
Doktor...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hiçbir eve girmedim.
Hiçbir eve girmediyse o zaman Mert yalan mı söylüyor?
Evet, o yalan söylüyor.
Bir saniye.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ha ne söyle bakayım.
Cordyceps'in evine e, ben de gittim ve tuzaklandım. Ve Sait Sarp'ı gösteriyor mesela. Sait Sarp tuzakladı seni yazıyor.
Seni daha pis yalancı.
Bence bu ikisi...
Hayır oğlum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ben senin evine geldim.
Ben kimseyle falan bir kişi değilim. Ben sadece bilgimi söylüyorum. Ben evi gözetlerken Sait Sarp'ın eve girdiğini gördüm. Ne etsin dedim. Doktorum dedi. Doktor claimleyen varsa ona göre konuşun.
Bu, bu burada bir tane doktor var.
Hayır hayır, tuzakçı yalan söylüyor.
O da benim.
Arkadaşlar
Tamam.
Eee.
yanlış anlamazsınız.
Sait, Sait Sarp tuzakçı yalan söylüyor.
Arkadaşlar bir ev sahibi olarak konuşabilir miyim?
Hayır, tuzakçı falan değilim, doktorum.
Evet konuşabiliriz.
Kordi e, anlat bakalım.
Evin sahibi benim. Öncelikle belirtmem gereken bir şey var ki çıkmadan önce evin kapılarını kilitlemiştim. Ben bir doktorum. Evime de kim girdi kim girmedi bilmiyorum arkamdan.
Peki doktorsan ki...
Ama doktor claimleyen... Evet buyurun.
Tamam.
Delisin o zaman sen.
Bir dakika, doktorsan kim kimi korudun?
Doktoru benim.
Kimi ne yaptın? Bir şey yaptın mı?
Evet yaptım.
Birine gittin yani.
Bunu paylaşmamda bir sakınca var mı diye şu an bir düşünüyorum. Bir saniye.
Ee...
Bence yok.
Paylaşmamda bir sıkıntı yok. Kimseyi korumadım. Doktorum. Çünkü köyün ilk gününde havalar güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Kimse hasta değil. O yüzden koruma gereği duymadım.
İki tane doktor var. Üç tane doktor mu var şu an?
Tamam bir saniye. O zaman arkadaşlar size şöyle bir analiz yapabilirim. Ya da yapmayayım. Bekleyeyim biraz.
Abi yap bence. Üç tane doktor claimleyen var.
Ee, bir dakika Cordyceps sen doktor doktorum mu dedin?
Evet. Evet ve birine gittim. Eğer açıklamamda sakınca yoksa da açıklarım.
Birine gittin. Tamam o zaman arkadaşlar ee, bana sorarsanız kendimi ortaya atıyorum. E, Yüpe senin rolün ne bu arada? Yani ne yaptın sen gece boyunca?
Abi ben gözcüyüm. Beskok'u gözlemeye gittim gece.
Yüpe'yi asın arkadaşlar. Ee, olayı anlatıyorum.
Neden?
Yüpe Rane'nin evine gitti. Aynı şekilde Kordi de Rane'nin evine gitti. İkisi de çıktılar. Doğal olarak da e, bir dakika dur.
Efendim?
Aa.
Kordi ile Yüpe Rane'nin evine gittiler.
Hayır ben Rane'nin evine gitmedim.
Hayır abi. Ben Beskok'un evine gittim.
Gözcü kaç tane var abi?
Nasıl lan? Ben Rane'nin evini ben Rane'nin evini gözlüyordum arkadaşlar.
Ben Beskok'un evine gittim.
Evin arkasındaydım. Cordyceps de Yüpe eve girdiler ve birlikte çıktılar. E şimdi Ko- Kordi, Kordi doktorum diyorsa benim de mantığım şöyle oluyor.
Çok büyük bir yanlış anlaşılma. Ben oraya gitmedim.
Rane'yi öldürmeye gitti Yüpe. Kordi de korudu diyorum.
Hayır çünkü ben Rane'nin evine gitmedim. Yani onu korumadım.
Ben de Rane'nin evine gitmedim abi.
Nasıl amına koyayım yani hani öyle
Ben Beskok'un
Sen bir deli gibisin
çok iki, ikiniz
evine gittim gece.
Ya bir dakika.
abi ya.
iki, ikiniz de
<laughs> Sen kafayı yemiş olabilirsin.
Bir dakika. Herkes mi gözcü?
ben deli miyim acaba amına koyayım?
Sen bir deli misin abi acaba?
Abi
Ben, ben ne
Deli
sen deli
gördüm de?
değilim.
olabilir misin?
Deli olamam ya. Gördüm oğlum.
Zaman, zaman doldu.
E zaman tabii doldu. Yüpe herkes öldürecek şimdi.
Ben deli değilim.
Oğlum ben Discord'ları kapatalım mı?
Ben gece konuşmuyorum zaten. Gece konuşmak yasaktır bu oyunlarda.
Evet. Böyle olunca gülesi geliyordu. <chuckles>
Ben deli değilim.
<chuckles>
Ay.
Arkadaşlar hemen konuşmak istiyorum.
Ölü var. Mert'i sikmişler. Yok. Aa.
Baboli de iptal.
Oo, Baboli çekelemiş.
Baboli rolü. Doktor. Bak adam doğruyu söylüyormuş.
Tamam, denk gelmiş demek ki.
Cordiseps net yalancı.
Oha.
Abi, bir, bir dakika hemen anlatacağım.
Grab de gitti.
Hiç problem yok. Ee, hemen konuşmam gerekiyor. Ben dur şu konuşmalar gitsin de ben sonra konuşayım.
Arkadaş kaç kişi öldü?
Lan kaç kişi öldü?
Oha.
Tuzakçı. Evet.
Buyur hadi bakalım.
İzniniz var mı? Konuşabilir miyim?
Konuş.
Arkadaşlar.
Konuş.
<laughs> Tamam.
Konuş.
Gece Beskok'un evine gittim ve ilk gittiğim evin aksine bunda böyle artı artı artılar <laughs> çıktı.
Hayır, sen Besko'nun evine gitmedin. Yalan söyleme amına koyayım. Besko'nun evini ben gözlemliyordum.
Allah.
O eve bakın bir dakika.
Bakın.
Hayır öyle bir şey yok. S- bir dakika bekle. Syna sen herhangi bir eve uğradın mı kardeşim?
Ee, uğradım abi. Yupe'ye baktım. Yupe evde takılıyordu ya. Çıkmadı dışarı.
Tukan abi yanlış anlama ama muhtemelen sen delisin. Çünkü
Şimdi kendini deli deli ettin abi ha.
çünkü benim gitmediğim yerlere gittiğimi düşünüyorsun. Yani ben Beskok'un evine gittim ve bu sefer başarılı oldum. Yani birisi Beskok'a saldırdı.
Peki bir bölebilir miyim? Kordi sen doktor olduğunu mu düşünüyorsun şu an?
Düşünmüyorum. Ya evet doktorum. Belki de deli de olabilirim ama.
Aa, ses, ses kapalıymış.
Tukan abi.
Çok öz- çok özür dilerim. Ses kapalıymış.
Doktorum.
Ee,
Tukan abi sen gözcü olduğunu mu düşünüyorsun?
ben gözcü olduğumu düşünmüyorum. Gözcü olduğumu söyledim zaten. Ben Beskok'un Bes Ha, tamam ben Beskok'un evini izledim kardeşim.
Ya şey, ben, ben bilmiyorum ki hangisi.
Üç kişi Beskok'un evine uğradık.
Tamam. Ee, o zaman şöyle bir şey demek istiyorum.
Ben
Ben dedektifim. İlk gün gittim Ahmet'in evine. Tuzakçı ya da Survivor dedi. Rane öldü ve tuzakçı çıktı. Ahmet muhtemelen Survivor. Kordi'ye gittim. Kordi deli ve gözcü olarak gözüküyor.
Geldim ben bu arada.
Muhtemelen Kordi deli, kendini doktor zannediyor.
Allah kahretsin.
<laughs>
Gerçek doktor beni gelip kurtarırsa çok sevinirim bir sonraki el.
Ben de sanıyorum.
Tamam o zaman bir dakika. Bes ben eğer o deliyse ben deli değilsem gözcü olarak gözcü olarak diyorum ki Beskok'un evine üç kişi uğradı.
Sen daha bir delisin abi.
İsimleri şey bak Rane Beskok'un evine uğradı ölmüş.
Yok ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ondan sonra Yup... Bir, ölüsün sen.
Benim İnternetim
Ölüsün sen.
Ölüsün sen.
gitti, ben ölmedim. İnternetim
Ha. Şimdi Yüpe ve de Syna Beskok'un evine uğradı.
Hayır.
Syna senin rolün ne?
Ben Yüpe'ye uğradım abi gece. Yüpe'ye baktım.
Ya amına koyayım, ben gözümle görüyorum bunu. Bu yazıyor ya.
İki tane deli olma olasılığı var mı random'dan? İkimiz de deli olabilir miyiz?
Abi ben gözcüyüm.
Ya, Syna rolü ne senin?
Kon- Konuşabilir miyim?
Gözcüyüm.
Konuş Ahmet.
Şimdi şöyle bir şey var abi. Sen invest olduğunu iddia ediyorsun ve diyorsun ki Syna nereye gitti?
Bak Syna, Rane ve Yüpe üçü Beskok'un evine gittiler. Ben evin arkasındaydım.
Okey.
Gir, girdiler çıktılar.
Bugün kim öldürüldü bugün? Baboli öldürüldü. Bir de Grab öldürüldü.
Greb öldürüldü.
Grab'inki bilinmiyor. Baboli doktordu. Şimdi random köylüden bir tane daha doktor geldiğini düşün. Sait Sarp doktor claimledi.
Tamam babo...
Evet ben doktorum aynen.
Ee amına koyayım Baboli doktormuş öldü. Cordyceps doktorum dedi. Yüpe
Ben deli
O
doktorum dedi.
çıktım. Ben hayır.
Abi
o deli.
Ben ben deli çıktım ve deliliğimi kabulleniyorum.
ben doktorum demedim, ben gözcüyüm.
Tamamen iyilerin yanında.
Tamam ben deliliğimi kabullenmiyorum. <laughs> Beskok'un evine üç kişi girdi.
Abi Yüpe veya Syna o zaman son
Ya
Abi ben
Ben de diyorum ki ben
katil.
gece gece Kordi'nin evine gitmek istedim.
Yüpe'nin evine gittim abi.
Ben Kordi'nin evine gitmek istedim ama gidemedim.
siktir et Yüpe'yi asın artık. Şu adamı asın artık.
Evet evet Yüpe, bence de Yüpe.
Abi ben gözcüyüm.
Ben Yüpe'ye oy verdim baba.
Abi ben gözcüyüm. Kordi'ye uymayın.
Yarrak kafası ne gözcüsün, ben gözcüyüm.
Vallahi gözcüyüm.
Evet evet yalan söylüyor.
Nasıl ben gözcüyüm amına koyayım.
Ses, sesi titriyor, sesi titriyor.
Abi Syna Syna.
Sesi titriyor, yalan söylüyor.
Lan ben gözcüyüm.
Allah kahretsin.
Anam.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ya!
Önemli bir şey söyleyeceğim oyunla ilgili.
O zaman ben deliyim amına koyayım.
Ee, gece kahverengi gösteriyormuş. Belli olmasın, belli olmayan insanlara. Hepsi Sait Sarp değil yani.
Nasıl lan?
O Sait Sarp'ın renginden gösteriyormuş oyun. Bir sonraki oyunda o kahverengi seçmeyelim ki gece ne olduğunu anlayalım.
Emin misin bu konuda?
Öyle dediler ya Discord'dan.
Tüm suçlar bana kaldı amına koyayım.
Bu arada hazır geceyken benim yapımcılara bir tavsiyem olacak. Şu ayakkabı işareti ilk bakışta çok yanlış anlaşılabiliyor.
Selamun aleyküm.
Skok!
Aleykümselam.
Aga be.
Lan Koray!
Evet.
Ha?
Niye öldürdün lan adamı?
Kanka ben kimseyi öldürmedim bak. Gece Tuğkan abiye baktım. Hiçbir şey olmadı. Kimseyi de görmedim.
Bir dakika şimdi. Cordyceps. Sayn'ın evinde ne yapıyordun?
Buyurun. Abi ben deliyim. Ben kafayı yedim. Ben geziyorum. <laughs> Ben sana tıkladım.
E oğlum bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ben evet.
Sen sen delisin. Ben gözcüyüm.
Abi oyun çözdüm.
Ben gözcüyüm.
Ben de gözcüyüm abi.
Söyleyeyim mi abi?
E amına koyayım bu oyunda niye herkes gözcü ya? Söyle Ahmet.
Ee, doktor Sait Sarp doktor claimlemişti. Beskok doktor beni korusun dedi. Doktor korumadıysa Sait Sarp nah doktor.
Ben bu el sana geldim. Ahmet, Ahmet sana geldim.
Beskok beni koruyun dedi ama invest olduğu belliydi.
Duymadım.
Uh-oh.
<chuckles> Sait.
Sait.
Ben
Boşluğa bas Sait Sarp koşarken.
Duymadım. Gerçekten duymadım.
Sait yaraydın.
Boşluğa bas koşarken.
Duymadım.
Bu mu?
Acaba ben
Yani savunmam bu mu?
Gerçekten Ahmet'e gittim yani. Duymadım ama Beskok'un dediğinde.
Yerse gibi.
Benim merak ettiğim bir şey var. Ben şimdi bir deli olarak eğer deliysem ki şu an deli olduğumu düşünmeye başladım.
Sen katilsin. Deli olduğum diyerek sen şu an katilliğini kapatıyorsun.
Bence de katil.
Mesela deli bir katil de olabilirim ama bakın tıklamadım yani gitmediğim yere gittiğimi söylüyorlar.
Ya şu atsanıza şunu ya.
Mesela hani deli başka bir yani mesela bir yeri seçip başka bir yere gidiyor olabiliyor mu mekanik olarak?
Asın Kordi ya.
Oyu çekemiyoruz mu ya?
Soru sordum ben niye suçlandım şu an? Bir soru sorduğum için niye suçlu oldum ya?
Galiba çekemiyorsun.
Oğlum deli...
Şimdi koordine çıkmıştı. Ya deli ya da neydi?
Ya ilk ilk doktorum dedi.
Ya doktor yani ben normalde doktorum.
Hayır hayır. Rolünde ne çıktı acaba? Ya deli dedi Beskok.
Tamam işte. Ya deli ya tuzakçı dedi. Rane tuzakçı çıktığı için o zaman deli dedi bana. Oysaki ben hâlâ doktor olduğumu azıcık düşünüyorum.
Tamam sen delisin yani kanki. <laughs> Sen sen değilsin. Ben Beskok lore'undan dolayı Sait Sarp diyorum abi.
Bilmiyorum.
Ben doktorum. Bu gece de korurum isteyeni.
<laughs> Amına kodum sadece iki tane rol döndü oyun boyunca. Doktor, gözcü, deli.
Gözcü başka kimse yok.
Başka kimse yok. Doktor Baboli'ydi oğlum. Doktor öldü.
İşte iki doktor olabilir dediler randomdan.
At, yalan ya amına koyayım. At Sait katil.
Bir Yu- Yüpe niye çıkmadı evden?
Bir şey soracağım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence hem ben deliyim hem Tuğkan abi deli.
Ha Yüpe'yi attık.
O yüzden mesela
Eğer iki deli varsa ağır sıçmışız. Bundan sonra random at.
İki deli bir araya gel.
Çünkü sürekli
Sait savunman ne?
Abi doktorum Ahmet'e gittiğimi söylüyorum. Bu gece de korurum isteyeni. Beni koru deni korurum yani.
Ya bu oyunda katil yok mu?
Peki Baboli'nin doktor oluşuna ne diyorsun? Doktor bir tane var.
İki doktor yok mu zaten oyunda? Yok iki doktor yok mu?
Doktor bir tane var.
Randomdan gelemiyor muydu?
Random'la koymuştuk.
Random var.
Ha.
Ama bence Sait Sarp yani. Besko duymuştur illaki ya.
Zaten o geri çekilmiyor galiba.
Evet, evet, ben bence de Sait Sarp. Ben verdim oyumu.
Ver.
Peki.
Ya bu katil bu belli.
Belli belli bu çok soğukkanlı abi.
Emin emin değilim ama olabilir. Öyle gibi geldi.
Rastgele işi bozuyor.
Bir de oyu verince acaba kapatsa mı?
Oyları verdiniz mi?
Ha, aynen aldı ortaya.
Ee, random'dan doktor gelmiyor. Doktor özel rol.
Okey.
Abi nasıl gözcü olamıyor?
Allah Allah!
Biz kaç gözcü var bu oyunda?
Kaç tane gözcü var amına koyayım ya?
Hayır, bir dakika, kırmızı gözcüydü zaten.
Hayır,
Tamam,
Bu
kırmızı gözcü oğlum
Aa kazandık.
arada bir şey söyleyeceğim.
zaten.
Sen de gözcü değilsin
Tamam tamam.
Tuka.
Cordyceps. Sen de gözcü değilsin Tukan abi.
Oha!
Siz deliydiniz.
Kordi ile Kordi ile ben
Dört
Bak ikimiz de deliymişiz.
deliymişiz.
gözcüyüz.
Ben söyledim ama maçın başında dedim ikimiz de deli olabilir miyiz acaba dedim.
Oğlum o, o oyunda dört tane gözcü varmış harbiden amına koyayım.
Sait Sarp da hain değildi, o hırsızdı. Hayır hayır hırsızdı o. Beni, beni çaldı.
Ben hırsızdım. Aynen hırsızdım.
Beni çaldı abi, o yüzden gözcü oldu.